Kıymetli hocalarım, 2 Öğretmen 1 Biyoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben Elif Hoca.
Ben Mücahide Hoca.
Öncelikle 2 Öğretmen kanalımızı neden açtık? Zorlu Kpss sürecinde sizlere destek olmak adına ve bilgilerimizi daha geniş kitlelere duyurmak adına açtık. İlk videomuzda size genel anlamda Kpss nedir? ÖABT Biyolojiye nasıl çalışılır? Hangi konulara değinmeliyiz? Hangi kaynakları kullanmalıyız? Bunlardan bahsedeceğiz. Mücahide Hocam, Kpss hakkında genel bilgi verebilir misiniz?
Öncelikle hocalarım merhabalar. Şöyle ifade etmek istiyorum sizlere. Öğretmen arkadaşlarımız atanmak için 3 tane sınav düzeneğinden geçmek zorundalar. İlk önce Kpss lisans sınavına girecekler. Aldıkları puan bizim atanma puanımızı toplam %30 etkileyecek. Daha sonra arkadaşlarımız, öğretmen arkadaşlarımız eğitim bilimleri sınavlarına girecekler. Eğitim bilimlerinde aldığı puanlar atanma puanının %20'sini etkileyecek. En önemli olan kısım öğretmen alan bilgisi testi kısmımız çok önemlidir. Karşımıza bu Ö, A, B, T şeklinde de gelir. Aldığımız toplam bize puanımız, bizim atanma puanımızı %50 etkileyecek. Burada öğretmenlerim şuna çok dikkat etmek zorunda. Şekilde gördüğünüz gibi alan bilgimiz ne kadar iyiyse aslında atanma şansımız o kadar arttığını da farkındasınız. Ve bu üçünün ortalamasında da Kpss alandan P121 başlık altında atama puanımızda istediğimiz yerlere inşallah beraber sizinle beraber atanmış olacağız. Sevgili Elif Hocam da bize alan hakkında bilgi vermesini istiyoruz.
Arkadaşlar, alanla ilgili neleri bilmemiz gerekiyor? Birazcık bu başlıklara bakalım. Soru sayısı deyince bizim toplamda 75 soru sayımız mevcut. Bu 75 sorunun 15 tanesi alan eğitimi, 60 tanesi ise lisans bilgilerimizden oluşmaktadır. Standart sapma diye nitelendirdiğimiz ifade soruların zorluk derecesi ve puana etkisini gösterir. Standart sapması oldukça yüksek, yani 10'dur. Ortalama net deyince arkadaşlar neyi düşüneceğiz? Sınava giren adayların ortalama baz alınarak elde edilen netleri düşüneceğiz. 25 nokta nedir arkadaşlar? 22'dir. Yani oldukça 75 soruya oranla düşük bir ortalamaya sahip. Peki katılan aday sayısına bakalım. Katılan aday sayımız kaçtı? 5662 adaydı arkadaşlar. Yani 20 bine yakın biyoloji mezununu düşünürsek alan sınavıyla gözü korkup ya da farklı mesleklere yönelip elenen arkadaşlarımızın sayısı oldukça fazla. Tabii biz bu aday sayısına göre ne yapıyoruz arkadaşlar? Yine de alımın az olduğunu biliyoruz. Bu yıl atanan aday sayımız 93.
Son atanan arkadaşımızın puanı hepimizin ilgisini çeker tabii ki. Son atanan arkadaşımız 80 küsuratlı bir puan sınavdan almış. Arkadaşlar mülakatla birlikte puanı 81'e ulaşmış. %50'si alan olan bir sınavda biz biyolojiyi gerçekten hakkıyla öğrenirsek inanın 80 ve 81 puanları bizim için çok da zor, çok da zorlayıcı puanlar olmayacaktır. Şimdi peki biz alan çalışırken hangi konulara bakacağız? Yani konu başlıklarımız neler? YKS müfredatından farklılıkları var mı? Bu konularda Mücahit Hocam size zahmet bize biraz bilgi aktarır mısınız?
Şimdi beraber sizlerle konu başlıklarına bakacağız. Baktığımız zaman insan ve hayvan biyoloji dersi konu başlığımızda son yıllarda karşımıza yaklaşık 15 soru çıktı. Baktığımıza devam ediyoruz. Hücre ve metabolizma konu başlığı altında karşımıza 12 soru çıktı. Genetik ve evrim biyoloji konu başlığı altında karşımıza 12 soru çıktı. Ekolojik bitki dersi biyoloji konu başlığı altında karşımıza 7 ve 8 sorusuyla karşılaşıyoruz. Bitkiyle karşımıza bitki konu başlığında 7-8 yaklaşık soruyla karşılaşıyoruz. Canlıların sınıflandırılması konu başlığında da yaklaşık 6 soruyla karşılaşıyoruz. Elif Hocam, etkili ders çalışma yöntemi hakkında bize bilgi verir misiniz?
Tabii ki hocam, hocalarımıza etkili çalışma yönteminin basamaklarından bahsedelim. İlk olarak ister erken başlamış olalım, ister yeni KPSS çalışmaya başlamış olalım. İlk yapacağımız basamak plan yapmak olmak zorunda. Peki plan yaparken hangi basamaklara dikkat edeceğiz? Konu başlıklarını belirlemek zorundayız. Konu başlıklarını belirleyerek kaç ay kaldı? Hafta hafta konu başlıklarını paylaştıracağız. Ve en son arkadaşlar günlük olarak neler yapmamız gerektiğini her gün sabah uyandığımızda karar vererek başlamak zorundayız. Ki plan yapmak bizi sonuca ulaştıran en kısa yoldur. Biz plan yaptık, konu başlıklarımız belirlendi. Bunları nasıl çalışacağımız hakkında sistemli bir şekilde ilerledik. Artık ne geride kaldı? Konuyu öğrenmek. Konuyu öğrenirken nelere dikkat edeceğiz? İlk olarak yapmanız gereken şey bizi dinlemek arkadaşlar. Peki bizi dinledikten sonra ne yapacaksınız? Birazdan hocamın önereceği kaynaklardan konuları seçerek kısa notlar çıkartarak ilerleyeceksiniz. Mümkün mertebe arkadaşlar konuyu öğrendikten sonra bol soru çözün. En az 3 kaynak çözmek gerekiyor ki biz konuyu pekiştirebilelim. Her bir konu başlığı için 3 kaynak çözdük. Artık ben sınava kadar bu şekilde ilerleyebilirim diyebilir miyiz? Tabii ki hayır. Bizim haftalık tekrar yapmamız gerekiyor. Konuyu öğrenirken biz küçük notlar almalıyız arkadaşlar. Bu aldığımız küçük notları haftalık tekrarlarımızda kullanabiliriz.
Bir soru bankası belirleyerek her hafta işlediğimiz konuları bir test şeklinde tekrar ederek ilerliyoruz. Planlarımızı yaptık, konuyu tekrar ettik, artık konuda ilerledik, sorularımızı çözerek konuyu pekiştirdik, haftalık tekrarlarımızla öğrendiğimiz bilgileri diri tuttuk, geriye deneme çözmek kalıyor. Biraz konu ilerledikten sonra arkadaşlar haftada bir deneme çözmek zorundayız. Çünkü denemede bize ekstra bilgi kazandıran, deneme bize ekstra öğreticiliği olan bir süreç. Deneme çözerken ben şöyle bir yöntem uyguluyordum ve çok fazla katkısını gördüm. Bir deneme defteriniz olsun. Burada öğrendiğiniz bilgileri kesinlikle ve kesinlikle not alın. Eksik yerleri araştırarak daha kalıcı bilgi edinin arkadaşlar. Tamam, bütün basamakları yaptım. Peki ben sürekli aynı performansı gösterebilir miyim? Hayır, bu çok zor. Bunu sağlamak kesinlikle sizin elinizde. Sizi ne motive ediyor? Sizi çalışmaya ne itiyor? Siz hangi sınıfta öğretmen olmanın hayalini kuruyorsanız motivasyon kaynağınız budur arkadaşlar. Kendi motivasyonunuzu kesinlikle kendiniz sağlamak zorundasınız. Motivasyonunuzu sağladıktan sonra ve planlı ilerledikten sonra inşallah hepimiz sınıflarımızda güzelce yerlerimizi alacağız. Şimdi hocam bize son olarak hocalarım hangi kaynaklara değinmeli, hangi kaynaklardan ilerlemeli, bu konuda bilgi verebilir misiniz?
Hocalarım biyoloji kaynakları dediği zaman şekilde de gördüğümüz gibi 5 tanesi de kaynak önereceğim. Burada baktığımız zaman ilk biyoloji kaynağı dediğim zaman aklımıza gelecek olan kaynağımız kimdi? Campbell Biyoloji kitabımızdı. Campbell Biyoloji kitabımız kesinlikle bir biyoloji öğretmeninin elinde olması gereken en önemli kitaptır. Ama akademik olarak çok fazla terim, çok fazla bilgiden bahsettiği için yeni başlayacak hocalarım için ben neyi öneririm? Ben eski basım, bakın burayı çok önemsiyorum. Eski basım Palme'nin 9, 10, 11 ve 12. sınıf kitaplarını öneririm. Neden eski basım? Çünkü değişen yeni sistemde konular çok daraltıldı, konu başlıkları çok eksiltildi. Bundan dolayı eski basım size daha kalıcı bir bilgi öğretmesini sağlayacaktır. Üçüncü olarak hangi kaynağı tercih ederim? Üçüncü olarak kaynakta kesinlikle bu kaynak da çok önemli bir kaynağımızdır. Yargı Akademi'nin, burası bizim için çok önemli, 2015 basım. Neden 2015 basım özellikle dedim? 2015 basımı Campbell'ın tam özet halidir. Eğer hocalarım ellerinde bulabiliyorlarsa mutlaka bu kaynakta ellerinde olsun. Daha sonra baktığımız zaman konuyu öğrendikten sonra değişen ifadeleri, değişen güncelleme bilgileri öğrenmek için hangi kaynağı tercih edebiliriz? Pegem Akademi'yi tercih edebiliriz. Biz bu kaynağı tercih ettik. Güncel bilgileri bu kaynaklarda değişen ifadeleri de ne yaptık? Pekiştirmiş olduk.
Temel bilgileri öğrenmek adına da MEB'in 9, 10, 11, 12. sınıf kitaplarını tercih edebilirsiniz. Burada önemli bir ayrıntıdan bahsetmek istiyorum hocalarım. Buradaki önemli olan Campbell elde edecek olan arkadaşlar, Campbell'ın 11. basım olmasına dikkat edelim.
Peki arkadaşlar, biz hangi kaynaklardan videolarımızı çekerken yararlanacağız? Bu gördüğünüz 5 kaynaktan yararlanmayı planlıyoruz. Buna ek olarak da kendi bilgilerimizi aktaracağız. İlk videomuzun sonuna geldik. Beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmuyorsunuz. Abone olup arkadaşlarınıza önerirseniz çok seviniriz. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. 2 Öğretmen 1 Biyoloji kanalını takip etmeyi unutmayın lütfen.